Simülasyon oyunları dünyası SimulaWorld'e hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir oyunla karşınızdayım. Bilmiyorum devamını çekecek miyim? Bu video ne kadar uzun olacak hiçbir şey bilmiyorum. Oyuna girer girmez sizlere böyle göstermek istedim. Böyle arada enteresan ekranlar çıkıyor falan. Yani şu an oyunda problemler olabilir. Benimle alakalı değil, onu söyleyeyim. Oyunumuz Forza Motorsport. Daha yeni çıktı. Siz tabii bir gün sonra izliyor olacaksınız ama dün çıktı oyun. yüz yirmi gigabayt falan, gigabayt pardon, <laughs> bir yer kaplıyor. Yani yüklendi falan derken o gün çekemedim. Ama hemen ertesi güne sizler için çekmek istedim. Şimdi görge, görme engelliler için sürüş yardımı varmış. Az görüş için sürüş yardımı varmış. Altyazı e, olsun. Metin tabanlı iletişim dediği, yani bu kalsın, bence gerek yok şu anda. Başka oyuncularla iletişime geçmek içinmiş bu. Konuşmadan metne veya metinden konuşmaya çeviriyormuş. Gerek yok. Ağır sürüş destekleri dediği yardımcı oluyormuş falan. Yardım da istemiyoruz bence. Şimdi ben bir devam et diyeyim. Direkt oynatarak başlıyor. Forza'larda hep zaten böyle bir gelenek bu. Ama tabii bu Motorsport, yani diğer Forza gibi değil.
We gather at iconic cathedrals of speed,
Biraz izleyelim.
united by passion, driven by competition.
Evet, başlangıç şeyi gayet güzeldi. Yani belki orayı kesmişimdir arkadaşlar, çünkü müzik vesaire var. Telifle alakalı sıkıntı olabilir diye orayı kesmiş olabilirim. Ayrıca zaten o videoyu bulabilirsiniz bence Forza'nın kendi videolarında. Çok güzel bir giriş videosu yapmışlar. Şimdi oyunun açılmasını bekliyorum. Oyun ilk başta grafik driver'ımı güncellememi istedi. Yani ekran kartının driver'ını güncellememi istedi bu arada. Ve Maple Valley diye Amerika Birleşik Devletleri'nde bir yerdeyiz. Direksiyon çalışıyor mu şu an? <laughs> Acayip fazla bir gürültü geldi. Of. Korvetler kapışıyor.
Maple Valley is the perfect track to put the new Corvette E-Ray through its paces. It's not a race, but you won't be alone out there, so keep an eye out for traffic.
Direksiyonum çalışıyordur umarım. iki bir diyor.
The race line is your optimal path on track.
Evet, direksiyon çalışıyor.
When it's blue, be on the gas. When it's red, hit those brakes.
Allah. <laughs> Bayağı önden kayıyor şu an araç. Ses. Yana bakabiliyoruz bununla.
Brakes.
Bir saniye. Ayarlar kısmına girmek istiyorum. Ses inanılmaz fazla. Size de çok geliyordur. Heh, ana çıkış. Şöyle bir ne yapsak bilmiyorum. yetmiş yapayım. Aynı zamanda müziği iyice kısmak istiyorum. Müzikle ilgili sıkıntı olsun istemiyorum açıkçası. Tamam, herhalde şimdilik böyle. Yani diğer şeylere bakarım sonra. Kaydet. Heh, sürdür. Korna var mı?
Aa, bir dakika, geri sarma varmış. Tuşları deniyorum şu anda. Buradan devam et. Neyle yapacağız acaba onu? Neyse şöyle seçeyim. Sağa sola bakabiliyoruz.
Find the view that works best for you, but always be looking as far ahead as possible.
Şu an daha tam ayarlayamadım. Allah. Hayır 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 hayır. Olmadı. Geri sarmam <laughs> lazım. Daha da geri sar. Evet. Ne oldu? Aa, eski haline alıyormuş o. Şimdi buradan başla desek. Şöyle yapayım. Anında frene basmam lazım. Vites falan şu an ben kendim şey yapamıyorum. Daha yavaş arabalar var. Onlara dikkat etmem gerekiyor. Bunlar bayağı <laughs> gezintiye çıkmış gibi. Burada şu an bize ne yaptırıyor ben anlamadım. Ha, bir tane tur tamamla diyormuş. Tamam. Gördüm. Direksiyon tepkileri gayet güzel. Mesela orada bir yükselme oldu. Onu bayağı güzel hissettirdi. Şu an biraz fazla bağırıyor olabilirim çünkü aracın sesi çok geliyor bana. Güya kıstım sesi ama içeriye aldım. Bu araçlar zaten yavaş. Sağımda solumda kimse yok. <laughs> Evet, Corvette'imizle bir turu bitirdik.
That's just a taste of a typical practice session with light traffic. Now let's see what the final laps of an endurance race is like against a full field of competition. Next stop, Hakone, Japan.
Japonya'ya gidiyormuşuz şu anda da. Oo, ya ben güya sesleri kıstım ama hiç kısılmış gibi değil arkadaşlar. Bu ilk videoda hani sesle alakalı problem olursa kusura bakmayın. Ama dediğim gibi bu oyunun devamını istiyorsanız lütfen aşağı yorum olarak veya bir beğeni olarak bana gösterin. Ben de ona göre devamını çekeyim oyunun. Oyun bin iki yüz lira gibi bir fiyattan çıktı yanlış bilmiyorsam. Şak diye böyle verdim parasını aldım demek isterdim ki. <laughs> Hayır tabii ki de Game Pass'le oynuyorum arkadaşlar. Game Pass'im var benim, o yüzden oradan aldım. İsim olarak da bazen böyle şey çıkarsa Simulatürk, yani eski ismim çıkarsa şaşırmayın çünkü o şekilde kayıtlı. Onu değiştirebiliyor muyuz bilmiyorum. Sanki denemiştim ama. Bu aracımı kullandıracak. Of.
Bentley, Audi.
Plenty of laps behind us and only a couple more to go. Just one last pit stop for fresh tires, and you'll be in a great position for the final push.
Yazılarda sanki böyle bir gecikme var veya takılıyor gibi. Şimdi burada bana mı verecek?
Track is clear to the left. Get on it.
Evet. Alet çok güzel. Of, direksiyon inanılmaz ağır. Bir saniye, yine durdurmak zorunda kaldım. Şu sesi kısmam lazım arkadaşlar. Gerçekten çok yüksek. Yani şöyle bir kırk falan yapacağım. Yani aracın sesini mi kısmam lazım? Neyi kısmam lazım anlayamadım yani. Mikrofon. Tamam, kapat diyelim. Kaydet. Herhalde şimdi oldu. Heh, şimdi daha iyi. Beni de duyun birazcık. <laughs> Çekil. Selektör var mı? <laughs> Korna falan yok mu ya? Şöyle dıştan geçerim ben bunu. Abo, bir dakika bir dakika bir dakika. Adamın adamın hayatını kararttık. Şöyle bir tık sağdan devam etsem sıkıntı olmayacaktı ama. İyi de bu sefer o çarptı. Pistin dışına çıkma, pistin dışına çıkma. Abi ne yapıyorsun? Umarım kameram bir şeyi engellemiyordur. Kameramın altında şu anda yarışı bitirin diye hani görev yazıyor sadece. Görevi göremiyorsunuz. Onun dışında bir sıkıntı yok.
Last lap. Finish strong.
Yalnız oyunun atmosferi çok hoşuma gitti. Yani şu an ilk deneyim için gayet güzel. Bunlar benim klasmandan değil büyük ihtimalle. Abo, sandviç oldum. Araya aldılar. Lan. Çekil önünden. Ben kaçıncıyım? Sıra dokuz diyor. Frene basıyor ya. Allah'ım yarabbim. Asıl frene. Oo, efsane.
Bu oyunu canlı yayında da oynamak isterim ama canlı yayında tabii sıkıntı olabilir. Çünkü bazı şeyleri tekrar tekrar yapmam gerekebilir, görevleri. Öyle bir şey olduğunda da canlı yayında valla size bırakıyorum. İstiyorsanız canlı yayında da oynarım. Bilgisayarım kaldırır mı? Onu deneriz. <laughs> Şunu da bir geçelim. Yes.
Great race. Terrific driving.
Hadi artık bizi menüye götür ya. Forza'nın bu olayını sevmiyorum ya. Size böyle bir diğerinde de vardı. beşte. Zorla böyle oynatıyorlar hani ilk başını. Hiçbir şeye karışamıyorsunuz falan. Neyse direksiyonu direksiyonu algıladı. En azından otomatik olarak onları yapıyormuş. Hadi menü mü?
From open practice runs to thrilling wheel-to-wheel races, that's just a small sample of what's ahead.
Küçük kesit. Süper.
Ready to begin your motorsport journey?
Hazırım hadi. Bırak beni. Bırak, ben ayarlarım ya. <laughs>
Let's gear up for your new racing career.
Evet, tipimizi seçeceğiz şimdi. Ha, bu kadın erkek olduğunu belirtiyor. Tamam, erkek olsun.
You can come back later to
Hadi şunu seçelim. Minimalist cam göbeği. SimulaWorld'un logosunda da açık yeşil ve açık mavi olduğu için. Yalnız sizde kayıtta gözükmüyor galiba ama çerçevede böyle bir sıkıntı var.
A car's journey from the showroom floor to the winner's circle is the culmination of a thousand little decisions.
Oo.
Every part, every detail, all carefully chosen by great builders who know what it takes to push a car past its perceived limitations, to find that extra tenth of a second, and in the process, create something that is a unique extension of themselves.
Of, çok severim. yüz doksan E. Berlinetta. Yeni Supra, yeni G T. Eski Supra. Supra.
Your car's journey begins here.
<laughs>
To become a Builders' Cup champion, you'll need to outsmart and outbuild your opponents before battling it out wheel to wheel on race day.
Type R da var. Modellemeler, grafikler falan gerçekten güzel gözüküyor arkadaşlar. Yani şu an heyecanlıyım. Umarım.
For our first series, we have a few cars for you to choose from. Each is a great starting point for you to build, so pick the one that speaks to you.
Hmm. iki bin dokuz S T I mı? iki bin on sekiz, pardon iki bin on dokuz. iki bin on sekiz Civic Type R mı? Yoksa Mustang G T mi? Ya ben çok böyle Amerikan muscle'cı bir insan değilim. İki tane de Japon var geriye. Tabii önden çekişli en iyi araba olan <laughs> belki de Civic Type R olabilir veya hayallerimizi süsleyen. E, özellikle eskisi, yani bu yeni kasasında o kadar şey değilim ama yeni eski kasalarını çok severdim S T I'ın. O yüzden S T I diyorum. Seçme tuşum heh, buymuş, tamam.
The limited edition S T I two oh nine may be the greatest high-performance Subaru Of all time. Its compact turbocharged engine and all-wheel drive system is perfect for epic acceleration and remarkable handling.
İçi çok böyle güzel değil ama motor ve aracın hand-, handling diyecektim yani işte yol tutuşu.
All right, let's go.
Bunu seçtim. Subaru'yla başlayalım. Şu kenardaki çerçeve beni çok rahatsız etti ya. Sizde gözükmüyordur umarım.
And rule set.
Drivatar zorluğu.
As your race
Ne diyor şimdi? Daha yüksek değerler A I rakiplerinin daha hassas gaz frenleme ve viraj alma daha hızlı sürdürülebilir. Peki sadece kozmetik hasar, spor kuralları, uzman kuralları. Simüle hasar, yakıt ve lastikler. Geri sarma kapalı. Geri sarma kapalı yapabilir miyim ya? <laughs> Biraz fazla fazla geldi şu an kulağa. Yani bence bir spor kurallarıyla başlayalım. Bakalım eğer çok kolay gelirse o zaman değiştiririz. Spor kuralları iyidir. Ha, burada rakiplerin daha hızlı olmasını da ayarlayabiliyoruz. Toplam zorluk bonusu yüzde elli olsun bence. Deneyelim. Seç diyorum. İstediğimiz zaman değiştirebiliyormuşuz zaten. Tamam diyelim. Uzak veriler henüz mevcut değil. Ne? Orada bir hata verdi ama. Evet. Bir yarışa daha mı sokuyor bizi? Hala menüye gidemedik mi yani gerçekten?
practice is your time to how your car handles.
<laughs> İnanamıyorum yani. Önce şey yapabilirsin diyor. Etkinlikle ilgili bilgiler var. Yarış dört tur, antrenman üç tur, sürücü listesi var. Güzel. Seri sıralamaları diyor. Tamam. Bu geri geri tuşu yok mu ya? Gerçekten. Tamam. Çık. Geri gel. E S C yok. E S C yazmıyor falan. Böyle enteresan. Neyse ben şöyle ne oldu? Heh, dur. Buldum galiba. Tamam. Şu. Bu ne? Etkinlik değil de başka bir şeye giriyor orada. Araba, aracı ayarla, yakıt ve lastik diyor. Zorluk, ayarlar, çıkış. Bir antrenman yapalım arkadaşlar en son. Ondan sonra zaten bu seferlik videoyu bitirmek istiyorum. Dediğim gibi sizin isteklerinize bağlı olarak bu oyunun... Of, sese bak. Turbonun sesi. Antrenman nedir? Ha, bunda da kredi kazanabiliyormuşuz.
Practice on a track day racing.
Tamam. Şey de yapabiliyoruz. Bonus da alabiliyormuşuz. Tamam. Hadi bakalım. Arabanın tabii limitlerini öğrenmek için arabayı kullanmak lazım. Yani ilk defa şimdi bu araçla oynuyoruz. Bakalım. Pisti bilmiyorum. Arabayı bilmiyorum. O yüzden biraz zorlu bir süreç olacak ama dediğim gibi buna alışabiliriz. Bu pistleri defalarca oynamak lazım ki anca o zaman sizler de böyle bir profesyonellik elde edebiliyorsunuz. Dört tekerlekten kaydığını şu an hissedebiliyorum resmen. Direksiyon tepkisi çok güzel. Grafikler gayet iyi.
Fren yaptığınızda böyle aracın arkasının gelmesi resmen lastiğe böyle yansıyor. Çok güzel olmuş. Buradan bence full gaz dönebiliriz. Evet, hiç ayağımı gazdan çekmeden döndüm. Sürem ne? Bonus kaçtan düşük yapmam lazım? bir sıfır dört otuz. Hadi deneyelim bakalım. Oh, çok kayıyor. <laughs> Biraz da yakın oturmuşum. Bir dahaki sefere onu düzeltirim. Ve vites otomatik. O da hiç hoşuma gitmiyor. Ben otomatik vitesi sevmem. Bilen bilir. Yani en böyle gerekmeyen oyunlarda bile manuel vites kullanırım. Hatta mobil oyunlarda da kullanıyorum. Truckers of Europe üçte falan. <laughs> Kamyon oyunlarında. O yüzden şimdi otomatik vites olması hiç hoşuma gitmiyor. Ver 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 ver. Hadi. Geçebilir miyiz? Geliyor mu bir sıfır dörtten daha düşük bir süre? Geliyor mu? Hadi. Ay, yapamazsın ya. Ya böyle bir şey olamaz ya. üç yüz iki. Binde ikilik bir şey yüzünden şu an tekrar yapmam lazım. Binde iki ya. Böyle bir fark olabilir mi? Tamam. Konsantre olmam lazım arkadaşlar. Biraz önce bu virajda çok zaman kaybetmiştim. Şimdi onu aldık. Zorluk seviyesi sanki güzel olmuş gibi. Burada da bu araç sanki daha fazla döner gibi. O yerdeki oklara güveniyorum ama sanki güvenmemem lazım gibi geliyor. Sanki bu sefer bir sıfır üç sıfır iki falan gibi bir şey gelecek hatta. Hadi. Hadi. Yes be.
Required practice laps complete. Great work. Feel free to end practice at any time or continue running hot laps until the session times out.
bir sıfır üç gelmedi ama
We hit our target time with that last lap.
antrenmanı bitirmek için oka bas diyor ve oka bastım.
Keep it up.
That was a great practice session. Now it's time to race.
Güzelmiş. Antrenman kısmı gayet güzelmiş. Ee, araca biraz zarar mı vermişiz yoksa görsel mi sadece öyleydi? Yani buraya kadar getirmişken yarışı da mı yapsak acaba ya? Ama yarış bir bölü üç diyor. üç tane yarış olacak anladığım kadarıyla. Bunu bir sonraki bölümde yapacağım arkadaşlar. Lütfen sizden ricam beğenilerle bana bu oyunun devamının gelmesini istediğinizi belirtin. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, hala değilseniz de kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.